İsmim Minnoş 14. Avatarımdan görebiliyorsun. Beni scamlemeye çalışma. <laughs> Beni scamlemeye çalışma oğlum. Beni scamlemeye çalışma.
O zaman profiline. Profiline gir.
Profil tamam profil. Bu oğlum şimdi benim hesabımı çalmaya çalışıyorsunuz. Hayır, girmeyeceğim.
Şimdi Ediz'in şifresi orada gözüküyor. Yazdık buraya. Sonra bunu kaydettik. Tamamdır. Ediz'in hesabına girebiliyoruz.
Brrrr.
O çocuk inandı.
Girsene hadi.
Bir girsene Lucas'a.
Girmeyeceğim. Ya biliyorsunuz gerçek olduğunu. Beni scamlemeye çalışıyorsunuz. Bu nasıl? Bu nasıl steal, gerçek Steal Brainrot değil anla.
Yapmak istiyoruz.
Ne?
Senin trade yapmak istiyoruz. Trade.
İstemiyorum. Var mısın? İstemiyorum.
Sende şey var mı? Sende hangi brainrot var? Bir tekrar göstersene. Kendi şeyinden. Trade yapacağız. Trade. Çünkü galiba sende şey var da Lucas'ın rebirth'i için gereken.
Tamam. Bu arada scamlemeye çalıştığınız çok belli.
Gereken varsa Los Ventfy bile verir. Kurt'a vermişti. Sonra kurt'tan böyle kurt sonra Money Reindeer verdi. Sonra kurt onu scamlemeye çalıştı Los Ventfy'la. Bu yüzden Lucas geri çaldı. Ay hala dolu mu burası? O zaman Ediz o kadar biliyorsan harbiden Minecraft, harbiden Roblox'ta benden daha iyi olduğunu biliyorsan trade yap varsın lan. Ya da PvP yapalım lan. PvP.
Ben trade'i arkadaşımla yaptım zaten. Ne?
Şey diyor yakın zamanda şey Lili Lililalar filan Strawberry Elephant alıyormuş. Alıyor alıyor.
Ben Coco Fanto'yu alıyorum çünkü şey, neden söyleyeyim mi? Çünkü Rebirth'im, gelecekteki Rebirth'im için gerekiyor biliyorum.
Nerede? Şarj nerede?
Oğlum çok kötü scammer'larsınız siz bu arada. Çalmaya çalıştınız belli oğlum belli.
Çalışmıyoruz. Bak Ediz var mısın lan? Ve bak senin telefon benim rebirth'üme göre karşısına sana per second 174 milyon veren 25'i veriyorum. Var mısın?
Öyle bir şey yapmayacağım. Çünkü private server'ına
Yapmazsan
Tamam lan. Tamam lan, ne yapacağım biliyorum. Bak öbür Coco Fanto'yu öbür account'uma vereceğim, tamam mı? Coco Fanto'yu öbür account'uma vereceğim. Sonra oradan senin serverına join edip öyle yapacağım. Var mısın?
Düşsün tamam. Ben senin private'ine giriyorum ben. Sıkıyorum.
Gir.
Gel. Scamler sıkarım lan base'ime yaklaşır.
Tamam.
Ediz şöyle bir yemin et. Scamlerse değil. Hayır, scamlerse ben ondan daha iyi oynuyorum. Gerçekte oynamıyorum, o kabul.
Tamam lan. Ama o zaman siz de beni scamli edemiyorsunuz. Ya da dünyanın en iyi, en kötü Minecraft oyuncususunuz.
Lucas diyor benden iyi
Coco Fanto Elefanto.
Çaldın mı bir şeyini? Ne oldu?
Ya oğlum base'ime yakınlaşma lan.
Oğlum yakınlaşamaz mıyım lan? Coco Fanta'yı çalacağız ya.
Ne yapıyorsun?
Fanta'yı çalacağım.
Oğlum ben çaldım bile. Sen blok edebilirim ki zaten istersen. Tamam al al oğlum, reset yap, reset yap.
Niye base'ime doğru gidiyorsun ha?
Oğlum base'ine bile gitmiyorum mal. Al Koko'yu.
Ben alayım Coco Fanta'yı.
Şimdi sen bana o Lost 25'ı vereceğim.
İlk biz alacağız çünkü zaten bir dakika bir biz yapmalıyız. Dur beni sakın base'ime
Tamam.
Önümde duracağım. Önümde. Hayır, base'ime kadar çıkıyorum. Çıkıyorum.
Ya bir şey bile yapmadım be. Mal otistik misin nesin?
Ediz ve base'ime gelsene. Base'ime gel. Bak bir Coco Fanta'ya baksana.
Evet. Ya oğlum. Scammerlar.
Çok beklersin, bay bay.
Brett. Oğlum bu scammerlar zaten bütün gün <laughs> record oldu ama bilmiyorlar. Bakın bu kadar kötü bir tane insanlar olduğu leak oldu. Bak. Ne kadar kötü insanlar görüyor musunuz? Scamlediler. Bir dakika, bir dakika.
Oldu.
Sen önceden Lucas
Oğlum bütün gün record'daydım. YouTube'a koyacağım. Ağlayın. Ne kadar kötü insanlar olduğunu herkes görecek. Ağlayın.
Umurumuzda değil.
Ağlayın. Ağlayın telefon. Oğlum sen de beni satmaya mı başladın oğlum?
Ne yapamaz mıyım? Çalamaz mıyım çocuk için? Çünkü biz Lucas'la şöyle bir anlaşma yaptık. Bu hesap 8 Lebrenot sırf ikimizin de olacak. Karşılığında ben o istediği kişileri scamleyeceğim ona.
He, bir de sen
Yani bir anlaşma yapmadık yani. Direkt Kaya'ya ben şimdilik verdim yani. O benim oynamama izin veriyor. Karşılığında ben de istediğim.
Bu arada biliyorsun değil mi, sen Minecraft öğretmeyeceğim bundan sonra bilgisayarda. Öğrenemeyeceksin yani. Öğrenemeyeceksin. Ağla. Ağla.
Umurumda değil. Ağla. Gelişip seni geçerse orada ne yapacak?
Gelişemeyecek ki oğlum. Gelişemeyecek. Bir de spamlemekten başka bir şey bilmiyor Kaya zaten.
Spamlemiyorum ki.
Spamliyorsun.